Herkese merhaba. IKEA Türkiye YouTube kanalında yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümümüzde ikea nokta com nokta tr sitesindeki yeniliklerden bahsedeceğim. Çünkü web sitesi yenilendi ve artık bizler için, kullanıcılar için çok daha kolay ve pratik çözümler var. Bunları size böyle kategori kategori tek tek anlatacağım. İlk olayımız arama motoru. Arama motorunda artık bir ürünü ararken daha kapsamlı sonuçlar bulabileceksiniz. Şimdi ikea nokta com nokta tr sayfasındayım. Arama bölümüne diyelim kitaplık yazıyorum. Kitaplık yazdığımda hemen altında farklı üç tane kategori çıkıyor. Arama kriterleri. Burada mesela kitaplığın kapağını mı, rafını mı, cam kapaklı kitaplık mı istiyorum gibi detayları görebiliyorum. Aynı zamanda seriler var. Yani hangi kitaplık serisini arıyorum. Bunu da hemen ekranda görebiliyorum. Ve ilgili kategoriler var. Kapaklı kitaplıklar, kapaksız kitaplıklar, ahşap kitaplıklar, dekoratif kitaplıklar gibi farklı farklı konu başlıklarını da artık arama motoruna ne istediğimizi yazdığımızda daha detaylı bir şekilde görüyoruz. Bir diğer özellik ise daha yeni ve kullanışlı filtre modülü. Bu ürünleri burada gördükten sonra ürünün içerisine girmeden hemen sepetime ekleyebiliyorum. Yani bu da bana inanılmaz derecede bir hız kazandırıyor ve daha çabuklaştırıyor işimi. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de İyi Fikirler sayfasının yenilenmiş olması. Böylece İyi Fikirler sayfasından çok daha fazla ve farklı konularda ilham alabiliyoruz. Mesela şimdi buradaki hemen İyi Fikirler bölümüne giriyorum ve burada birbirinden farklı konulara bakarak işi uzmanına soruyorum ve aklıma gelmeyen fikirleri buradan çok daha net bir şekilde görebiliyorum. Mesela bir tasarımcıya sorun, evinizde kendi tarzınızı oluşturma veya iki kişinin paylaştığı bir evde özel alanlar yaratma, yatak odanızı temiz ve düzenli tutmanın yolları, bebeğinizin gelişimini hızlandıran ipuçları ve oyuncaklar gibi birçok farklı alanda çok güzel yazılar var ilham alabileceğimiz. Mesela ben bir tasarımcıya sorun, evinizde kendi tarzınızı oluşturma konusunu merak ettim. Şimdi hemen bu sayfaya girdim. Burada tekstil ürünlerinden bana bahsediyor. Kırlentler, yastıklar, halılar, dosyalar ve bunları da yine hemen beğendiğim bir ürünü hızlı bir şekilde sepetime ekleyebiliyorum. Hiç ürünün içerisine girmeme gerek kalmadan. Böylece var olan hazır kombinleri ve hazır konuları da direkt hiç uğraşmadan bunlardan ilham alıp sepetinize ekleyebilirsiniz. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu ikea nokta com nokta tr'de. ikea nokta com nokta tr'de aynı zamanda planlarınızı da yapabilirsiniz. Yani evinizin T V köşesini, mutfak köşesini, yatak odanızı evinizin konforunda planlayabilirsiniz. Bu da yine çok büyük rahatlıklardan bir tanesi. Hemen sayfanın altındaki planlayıcılar kısmına girdiğiniz takdirde bütün bu planlama işlemlerini kendi evinizin konforunda yapabilirsiniz. Mesela yatak odası planlayıcıları. Burada mesela girip hemen gardırop sisteminizi kendiniz planlayabilirsiniz. Kişiselleştirebilirim. Bakın normalde bütün ölçüleri her şey yazıyor. Kapak seçiyorum.
Sonra iç düzenleyicileri ekleyebilirim. Gibi gibi. Yani burada bütün istediğiniz şeyleri önceden planlayıp ne istediğinizi net bir şekilde bilerek e, mağazaya gidip veya internetten de siparişini verebilirsiniz. Diğer harika özelliklerden bir tanesi de üç D ile ürün yerleşimi. Bu yine benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Yalnız bu üç D ile ürün yerleşimi özelliğini sadece ve sadece mobil telefonlarımızdaki IKEA Türkiye uygulamasıyla yapabiliyoruz. Bu e, internet sitesinden olan bir uygulama değil. O yüzden IKEA Türkiye mobil uygulamasını telefonunuza indirdikten sonra evinizin herhangi bir köşesindeki bir alanı e, tarayıp fotoğrafını çekip dilediğiniz bir ürünü oraya yerleştirip ay acaba bu ürün buraya yakıştı mı yakışmadı mı diye e, kendiniz bakabilirsiniz. E, normalde bunu mesela iç mimarlar çok kullanır bu özelliği. E, işte evinizin şu köşesinde böyle bir şey koyduğumuzda böyle görünecektir falan diye size onları böyle hemen bilgisayarda tasarlayıp atarlar. IKEA'nın bu üç D e, uygulaması sayesinde artık hiçbir iç mimara veya böyle bir şeye ihtiyaç duymadan siz kendiniz de evinizin bir köşesinde bir ürünün uyup uymadığını, yakışıp yakışmadığını çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bu da yine benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi oldu IKEA'nın yeni özellikleri arasında. Videomuzun sonuna geldik. ikea nokta com nokta tr'de yenilenen özellikleri sizlere anlattım. Gerçekten çok pratik, günlük hayatınızı çok kolay uygulayabileceğiniz çok güzel özellikler geldi. O yüzden ikea nokta com nokta tr sayfasına girerek evinize alacağınız herhangi bir eşyayı çok güzel ve net bir şekilde seçim yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki IKEA Türkiye YouTube kanalı videosunda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Sevgiler.